Arkadaşlar bugün klasik sandık kuponu açıyoruz on tane.
Seçkin Bey biliyor mu? Bu kararı ikinizin vermesi icap etmez mi? Yapma Meryem.
İnşallah bu diyarı gelir.
Onun gibi keyif düşkünü, hedonist bir adam Down sendromlu bir çocuğun sorumluluğunu alamaz ki.
Bunların hepsini indirdim şöyle.
İlk o koşar kürtaja. Sormadan bilemezsin. Belli olmaz.
Aras açıyorum.
Belki bir gönül sınavıdır.
Gel.
Dünya nimetlerinin bir manası olabilmesi için belki böyle bir çocuğa babalık etmesi gerekiyordur.
Aras. Gel açıyorum.
Nereden bileceksin? Benim sınavım ne sence?
Videoya çek.
Güven. Sevdiğin adama güven.
Videoya çek.
Kadere güven.
Telefondan da çek.
Merhaba arkadaşlar, Dubai çikolatası seviniyor musun diyeyim.
Mal.
Ben anne olmayı hiç düşünmedim.
Klasik sandık kuponu açıyorum.
Bu yaştan sonra ne çocuğu dedim kendime.
Arkadaşlar bekleyin. Telefondan da videoya çeksin.
Seçkinle geziyoruz, tozuyoruz, eğleniyoruz.
Ne Dubai çikolatası, onu iki gün önce yedik.
Zaten gazeteciliğe takıntılıyım. Sonra bir anda bu bebek haberini alınca dedim ki Hande bu son şansın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle abimin klasik sandık kuponunu açacağız.
İnşallah bu ziyara gelelim.
Sonra bir heves kaptırdım ki
Hadi.
Hadi efsane, hadi efsane
nereden
Sus.
gelsen.
Sus.
geldiğimiz noktaya bak.
Hadi. Hadi bu ziyarı. Hadi. Bu ziyarı hadi. Bakalım.
Bir nefes al burana. Göğsünü tut.
Bakalım.
Bunlar çıktı.
Ya. Aga be.
Bir bok çıkmadı.
Ver şimdi.
Tükürürüm.
Gördün mü Hande Hanım?
Bay bay maalesef.
Bu da böyle olur işte.